İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yine bir tanıtım videosu. Bu tanıtım videosunda arkadaşlar gördüğünüz gibi Arçelik mikrodalga bir fırını tanıtacağız. Bu fırınımızın ismi arkadaşlar e, Arçelik M D yirmi üç on W, yani e, isminden de anlaşılacağı gibi yirmi üç litrelik kapasitesi olan bir mikrodalga fırın arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu fırının boyutlarını size ölçeyim, göstereyim. Arkadaşlar bunun genişliği gördüğünüz gibi kırk sekiz santimetre. Arkadaşlar derinliği, üstten derinliği arkadaşlar otuz iki santimetre. Yine dışarıdan yüksekliği arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi altı santimetre. İçini açalım arkadaşlar. Buradan açılıyor. Arkadaşlar içerisindeki derinlik yirmi sekiz santimetre. Yükseklik, içerisindeki yükseklik yirmi santimetre. Yine kapağı açınca ki içerisindeki genişlik arkadaşlar otuz bir buçuk santimetre arkadaşlar. Arkadaşlar bu normalde e, e, nasıl diyeyim, çok tercih edilen mikrodalga fırınlardan bir tanesi. E, YouTube'da videoları falan var. Ben farklı bir şekilde tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir e, üzerinde pizza pişirilecek bir parça var. Yine arkadaşlar şöyle bir borcamdan yapılmış ee, yine bir tabağı var, cam tabağı. Şurada da arkadaşlar bunun alt e, tekerlekli çemberi bu şekilde, bunlar çıkartılabiliyor, yıkanılabiliyor. Şöyle takalım arkadaşlar yine bunu yerine. Bunun arkadaşlar çapı, şu tabağın çapını bakalım ne kadar arkadaşlar. Tabağın çapı arkadaşlar tam olarak yirmi yedi santimetre arkadaşlar çapı. Bu üzerindeki metal süzgecin çapı arkadaşlar gördüğünüz gibi tam olarak yirmi santimetre. Bunları arkadaşlar koyalım içerisine. Şu şekilde. Arkadaşlar ben size bir şey daha göstereyim.
Bunu arkadaşlar başka bir videomda tanıt, tanıtımını yapmıştım. Arkadaşlar bu tam buna göre aldım. Çünkü bunun boyutları da e, mikrodalga fırına göre değişiyor. Siz aldığınız zaman eğer alırsanız yirmi altı santim e, çaptaki olan böyle e, sıçratmayı e, önleyici e, kapak alabilirsiniz. Bu bu şekilde arkadaşlar. Bunun tanıtımını yapmıştım. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bunun e, L C D ekranı var. E, şurada güç seviyesi, ağırlık seçimi, buz çözme, mikrodalga, hızlı buz çözme, saati, hafızası. E, bunlar e, seçeceğimiz özellikler arkadaşlar. Burada da arkadaşlar e, dakikayla e, zamanı arttırma, saniyeyle zamanı arttırma e, diye özellikleri var. Burada ızgara e, özelliği, programlama, burada da hızlı e, pişirme özelliği. Burada e, mikrodalga fırınımızı başlatma. Başlattıktan sonra istediğim zaman durdurmak için iptale basıyoruz. Sonra bu düğmeye basıp kapağını açabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. E, fişe takılmış. Cihazımız fişe takılmış. Şu şekilde kapanıyor arkadaşlar. Böyle açıp kapatıyoruz. Çok kolay kapan, kapanıyor. Şunu da arkadaşlar arkasını gösterelim size. Arkasında da böyle bilgiler var arkadaşlar. İşte dokuz yüz watt. Ee, nasıl diyeyim arkadaşlar? Ee, mikrodalga giriş gücü bin dört yüz watt. Mikrodalga çıkış gücü dokuz yüz watt. Ee, ızgara bin watt şeklinde. Ee, işte yirmi üç litre e, haznesi falan var. Bu şekilde işte İstanbul'da üretiliyor. Arkadaşlar şimdi bunu çalıştıralım. Arkadaşlar bunu çalıştırmak için şurada arkadaşlar size söylediğim gibi ilk önce şeyini açalım. Elektriğini. Arkadaşlar şu şekil istediğimiz zaman saatini de ayarlayabiliriz. Ben saatini ayarlamadım. Arkadaşlar şimdi çalıştırmak için şuradan basar dakikaya dakika bölümüne basarsak e, şurada göreceksiniz. Gördüğünüz gibi iki dakika oldu, üç dakika oldu, dört dakika oldu falan. Buradan da arkadaşlar saniyesine müdahale edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz saniyeyi alabiliyoruz arkadaşlar.
E, bu şekilde e, ayarlama yaptıktan sonra arkadaşlar e, başlat düğmesine bastığımız zaman arkadaşlar ışıklı bir şekilde e, içerideki ızgara dönüyor arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde bitiyor. Bittikten sonra da arkadaşlar e, ya da bitmeden önce istediğimiz zaman kapatabiliriz. E, şurada iptale bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi kapandı. Bu şekilde açabiliyoruz. Ben arkadaşlar bundan çok memnunum. Daha önce yine Dominox marka bir mikrodalga fırınımız vardı. O da yine yirmi üç litre falandı. Çünkü o yüzden ondan çok memnun kaldığımız için yine yirmi üç litreden az olmamak şartıyla bunu aldık. Şu anki bunun yirmi Eylül iki bin yirmi dört itibariyle bunun fiyatı arkadaşlar dört bin ile dört bin ile beş bin lira arasında bir fiyatı var arkadaşlar bunun. E, bence alınabilecek e, mikrodalga fırınlardan e, en iyilerinden bir tanesi. Uygun fiyat, e, fiyat performans ürünü, ürünü. Hem de e, kullanımı kolay, temizliği kolay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuralara e, o e, koruyucu sıçratma kabını koyduktan sonra bir şey sıçramıyor. Temiz kalıyor. E, az bir şey sıçrarsa bile onları da ıslak bir bezle, nemli bir bezle sile, silsek yetiyor zaten. E, arkadaşlar ben memnunum. İnşallah siz de alırsınız. Arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olmayı, yorumlarda bulunmayı. Arkadaşlar şimdi dolabımızda gördüğünüz gibi buzdolabımızda önceden tabağımıza yerleştirdiğimiz yemek var. Bu soğuk bir yemek. Arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi mikrodalga fırınımıza yerleştirelim ve ısıtacağız arkadaşlar bunu. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar mikrodalganın içerisinde yanlara sıçramasın diye sıçramayı engelleyici bir kapak. Bunu daha önceki videolarımızda tanıtmıştım. O videomu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar yemeğe, tabaktaki soğuk yemeğe, buzdolabından çıkardığım soğuk yemeği mikrodalgaya yerleştirdim ve kapatıyorum. Ve kapatıyorum. Ve şimdi elektriği açalım. Elektrik geldi. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi şu bire basıp Bunu üç dakika yaptık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi üç dakika. üç dakikada bu normal buzdolabından çıkan yemeği normal bir şekilde ısıtıyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Buradaki başlat düğmesine bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, zaman geriye sayıyor ve içerisindeki e, tabaktaki yemek e, döner şekilde ısınıyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar o tabağa, o tabağın üzerine koruyucuyu koymasaydık, e, hele bir de yemek sulu olsaydı e, etrafına sıçrayacaktı. E, bir daha temizlemek zorunda kalacaktık. O koruyucuyu iyi ki üretmişler arkadaşlar. Kimsenin e, bu koruyucudan e, bir haber olduğunu da biliyorum.
Evet, az kaldı. Arkadaşlar şu anda koymuş olduğumuz tabaktaki buzdolabından çıkardığımız soğuk yemek üç dakika ısınma, e, e, ısınmasını tamamladı. Şimdi açıyoruz arkadaşlar bunu. Gördüğünüz gibi burada parmak işareti var. Ona basıyoruz ve açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tabak, e, üzerindeki bu koruyucuyu buharlaştırdı. E, içerisinde, e, buhar damlaları var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi duman çıkıyor bundan. Bak burada duman çıkıyor. Elimi tutamıyorum arkadaşlar. Çok o kadar ki sıcak. O kadar ki sıcak arkadaşlar. Şundan alacağım onu. Bunu buraya koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıcak duman çıkıyor. Bunu arkadaşlar yıkamak için bir su tazik, musluktan tazikli suyla, e, yıkayabiliyoruz. Şimdi mikrodalgamızı kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de, e, BİM'den aldığımız bu Nimet Abla diye bir pizza var. Onu, e, mikrodalgada pişireceğiz. Bakalım nasıl pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi mikrodalga böyle açalım. Buradan açıyoruz. Açtık. İçerisinde gördüğünüz gibi, e, böyle tablası var. O tablanın üzerinde de bu şekil yükseltici var. O, ona koyduk onu arkadaşlar. Kapatıyoruz. Ve arkadaşlar buradan dört dakikayı ayarlıyoruz arkadaşlar. Ayarladıktan sonra başlat düğmesine basıyoruz. Ve pizzamız pişmeye başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben genelde e, burayı kullanıyorum. E, şurayı, şurayı ve açma e, düğmesini kullanıyorum. E, diğer yerlerini genelde kullanmıyorum. Hani gerekirse kullanıyorum. Burada saniye var, dakika var. Bu şekilde arkadaşlar e, mikrodalga fırınımızı e, böyle gerektiği, gerektiği zaman kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içi buharlaşmaya başladı ısıdan. Şimdi pizzamızı çıkardığımız zaman kıvamını bu süreyle tutturduk. Yumuşak oluyor. Çabucak tüketmek gerekiyor. Yoksa e, çok sertleşiyor. Genelde e, mikrodalganın özelliği odur. E, bunu mesela fırında e, pişirseydik e, zaman geçtikçe e, yumuşaklığını muhafaza edecekti ama burada yapmıyor. O ekmek için de geçerli. Hamur işlerinde genelde mikrodalga içindeki suyu, buharı, e, nemi alıyor, kurutuyor arkadaşlar. Buna dikkat edin.
Arkadaşlar şu anda bitti. End yazdı. Şimdi açalım içini. Gördüğünüz gibi buharlar çıkıyor. Şimdi bu tel süzgeç, ayaklı tel süzgeci alıyoruz. Çok sıcak arkadaşlar. Şimdi buradan tutalım. Aldık. Buraya koyduk arkadaşlar. Şunun yumuşaklığına bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yumuşak. Eğer bu tüketilmezse soğuduğu zaman çok sert oluyor. Bunu çabucak tüketmemiz gerekecek. Arkadaşlar e, şimdilik bu kadar. E, videomuza devam ediyoruz. Unutmayalım. Şimdilik e, şimdilik şöyle e, şu özelliklerini de vereyim size arkadaşlar. Burada yazıyor zaten. E, burada e, kapı güvenlik kilit sistemi, fırın e, camı, döner halka, şaft, cam tepsi, kontrol paneli, kapı açma düğmesi, metal raf diye yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha başka daha başka neler var bunda? Bu şekilde açıklamaları falan var arkadaşlar. Yani normalde ben çoğu e, özelliğini kullanmıyorum. E, genelde e, yemek ısıtıyorum, pizza yapıyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Genelde bir hazır alınan BİM'den, yüz birden alınan e, hazır pizzaları bunda pişirdikten sonra hemen tüketmem gerekiyor. Çünkü mikrodalga fırını genelde e, hamur işi ürünler konulduğu zaman ısıtılmak için ya da pişirmek için e, o nemini aldığı için hemen kuruyor, taş gibi oluyor. E, bu şekilde e, bir bilgi vermek istedim.
Ee, arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Böyle özelliklerini anlatır. Bir kitapçığı da var. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, şimdilik e, videomu e, sonlandırıyorum. E, iyi günler, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.